Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. İlişkilerde hepimizin hatırladığı o özel dönem vardır. İlk tanıştığımız an, kalbimizin hızlı çarpışı, birbirini görmek için sabırsızlanışımız. İşte biz buna ilk heyecan diyoruz. Ama zaman geçtikçe çoğu çift şunu merak eder. İlk günlerdeki gibi heyecan duyuyor muyum? Acaba aşk bitti mi? Aslında bu çok doğal bir süreçtir. Çünkü ilk heyecan hormonların, merakın ve bilinmezliğin yarattığı bir duygudur. Fakat ilişkiler ilerledikçe merak azalır, yerini tanışıklık ve güven alır. Bu aşkın bittiği değil, başka bir evreye, başka bir boyuta geçtiği anlamına gelir. Düşünün, ilk başta birbirimizin en iyi yanlarını görürüz. Daha çok konuşur, daha çok güler, her anı özel kılmaya çalışırız. Ama zamanla hayatın gerçekleri devreye girer. İş stresi, günlük sorumluluklar, alışkanlıklar, bu noktada çiftler bazen endişelenir. Eskisi kadar heyecanlı değiliz. Demek ki sevgimiz azaldı. Oysa ki gerçek aşk ilk heyecanla sınırlı değildir. Aksine o heyecan geçtikten sonra başlar. Çünkü artık birbirinizin güçlü yanlarını kadar zayıf taraflarını da görüyoruzdur. Ve buna rağmen ben seninle olmak istiyorum diyorsanız eğer, işte orada gerçek bağ oluşur. Heyecanın azalması ilişkinin sıradanlaştığı anlamına gelmez. Bu ilişkinin derinleştiğini gösterir. Çünkü sevgi artık sadece kalp çarpıntısından değil, güven duygusunda, birlikte yaşanan küçük anlarda, destek olmada kendini gösterir. Kısacası aşkı diri tutan şey sürekli heyecan değildir. Birlikte büyümek, zorluklara rağmen birbirine sarılabilmektir. Unutmayın, ilk heyecan bir kıvılcımdır. Ama gerçek aşk o kıvılcımı ateşe dönüştürmektir. İlk heyecan geçer ama emek varsa aşk kalıcı olur. Teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Videonun tamamını YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz.